Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Reddit hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bunun için Reddit'in Delete sayfasına geçiş yapıyorsunuz. Geçiş yaptıktan sonra ekranda size uyarılar çıkacaktır. Hesabınızı kalıcı olarak silmek istiyor musunuz? Silme işlemi geri alınmamaktadır şeklinde bunları oynandırdıktan sonra Reddit hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.